Sana bakmak sevaptır, ne ayıp ne de günah. Sana bakmak sevaptır, ne ayıp ne de günah. Böyle güzel görmedim, hem vallah hem de billah. Böyle güzel görmedim, hem vallah hem de billah. Yürü be kulum desin, korusun seni Allah. Yürü be kulum desin, korusun seni Allah. Nazar değmesin sana, 41 kere maşallah. Nazar değmesin sana, 41 kere maşallah. Top atsalar yıkılmaz, sana işlemez silah. Top atsalar yıkılmaz, sana işlemez silah. Adamı tepe koyar, başına da bir külah. Adamı tepe koyar, başına da bir külah. Üç günde biter ömrü, dördüncü gün eyvallah. Üç günde biter ömrü, dördüncü gün eyvallah. Nazar değmesin sana, 41 kere maşallah. Nazar değmesin sana, 41 kere maşallah.